Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aksoy T V'nin e, Karaca dişisini getirdik Duman'ın yanına. Duman'la eş olacak arkadaşlar. Sizden de arkadaşlar bu ikilinin e, nasıl e, yani birbirine uyumlular mı? O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz. Karaca dişi arkadaşlar kara kırçıl soyundan çok güzel. Bayağı da bir iri bir köpek. Duman'ı zaten biliyorsunuz, Ayıboğan arkadaşlar, namı diğer. İkisinden çok güzel yavru olacağını umuyoruz. Çünkü Duman'ın daha önce de yavruları vardı. Bir de Duman'ın kendi soyunda da kara kırçıllık var arkadaşlar. Şimdi birazdan onu size kardeşini de göstereceğim zaten, kara kırçılı olanı. Arkadaşlar e, şimdi birazdan e, çiftliğimize gidelim. Bir de oradaki kara kırçıl köpeklerimizi görüntüleyelim. Evet arkadaşlar, çiftliğimize geldik. Burada da gördüğünüz gibi kara kırçıl yavrularımız var. Ee, bir tanesi altı yedi aylık dişimiz var. Ve üç, üç aylık olan kara kırçıl diğer yavrularımız var. Bir de arkadaşlar Duman'ın bize gelen e, babalık hakkı olan bir çift yavrusu var. Onların e, kafesine gideceğiz. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelen yavruların kafesine geldik. Arkadaşlar Duman'ın yavrusu ikisi de. Arkadaşlar bunlar babalık hakkı olarak bize geldiler. Birisi kara kırçıl, annesi kara kırçıl olduğu için. Birisi de Duman'ın kendisi gibi sarı. Arkadaşlar bunların annesi dört tane getirmiş. Ee, kendileri şu an bir aylıklar. Arkadaşlar bunları da sahiplendirmeyi düşünüyoruz. Karaca. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza destek olup abone olursanız seviniriz. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın. Şimdi Duman'ın kara kırçıl kardeşinin yanına gidelim arkadaşlar. Karabaş'ın. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Duman'ın kardeşinin yanına geldik. Kendisi Duman'ın kardeşi kara kırçıl olan arkadaşlar. Kendileri yani bayağı bir büyükler. Tam bir devler arkadaşlar. Duman da öyle. doksan santim üzerler arkadaşlar bunlar. Karaca'yla Duman'ın çiftleşmesi için sizden yorum bekliyoruz arkadaşlar. Nasıl bir çift olmuş diye. Bir de onların yanına gidelim arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik Karaca ile Duman'ın yanına. Arkadaşlar Karaca şu an kızan ama biraz kendisini naza çekiyor arkadaşlar. O yüzden biraz Duman'ı yoruyor.
Büyük bir ihtimalle yarın e, tamamen izin verir. Bugün biraz kendisi sert, dobra olduğu için üstünlük sağlıyor erkeğe. Bırakmıyor, izin vermiyor.